Selam arkadaşlar, Uzun Makarna kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle upuzun tırnaklar yaptıracağız ve bu tırnaklarla insan içine çıkacağız. Günlük yaşamımızı devam ettirmeye çalışacağız.
Ben saçlarımı yaparken siz de videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Ay geç kalacağım artık ya. Bu tarafı örmesem mi, ne yapsam? <laughs> Geç kalacağım. Hemen üstümü değiştirmem lazım. Arkadaşlar böyle oldum ve geç kaldım şu an. <laughs> Gidiyorum.
Tırnakçıya geldim ve tırnaklarımın öncesi bu şekilde. Bu arada yaptırdığım yeri merak edecek olursanız Olla Nail Bar'da yaptırdım. Bu işlem tam tamına üç saat sürdü ama bu kadar uzun bir tırnak için bence üç saat kısa bile sürdü. Daha uzun süren tırnak yaptırma işlemlerim de olmuştu benim. Tırnaklarımın rengarenk olmasını istedim. Çünkü hangisi kırılırsa en azından kırılan rengi daha rahat anlarız ve oldukça dikkat çekici olsun istediğim için bu renkleri seçtim. Biliyorsunuz ki evden çıkarken saçlarımı örmüştüm. Bu uzun tırnaklarla örgülerimi açtım ve önlerini düzleştirdim. Önlerini düzleştirmek bile çok zor oldu arkadaşlar. Maşa yapsaydım nasıl zorlanırdım bilemiyorum.
Açtım. <laughs> Tamam. Aha! Tırnağım arkada kaldı. Şurada fırçayı bulmam lazım. Tamam, buldum. Başardım ya, yaptım ben bu işi, söyleyeyim. Arada bir böyle boğazıma <laughs> gırtlağıma giriyor diyecektim.
Arkadaşlar ben bir makyaj yapmaya çalıştım da çok kötü oldu galiba. Bu ne? Hmm. Aa. Farklı bir ışıkta bakıyorum ya, hala çok korkunç. Ben bunu nasıl böyle yaptım ya? Uzunsa nasıl sifona basarsınız? Normalde bu diğer basmalılardan değil ama böyle basabiliyorsun galiba. Evet. Bu kolay. Bu da kolay arkadaşlar.
Ben ne yapacağım? Aha, çıkarsam. Ha, tamam, çıkardım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam arkadaşlar, sonunda gidiyorum.
Aynen böyle basacağız. Allah'ım şunlara bak. Tırnaklarım nasıl olmuş? Oo, çok iyi. Herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum. Allah kahretsin. Aa, tırnağım kırılacak. Of, şunu takmak bile o kadar uzun sürdü ki size asla anlatamam. Çok sıcak şu an, arabanın içi cayır cayır. Ben şeyi takmaya çalıştım. Anahtarı nasıl takacağız şimdi? Anahtarı takmak başarılı.
Tamam. Camları açayım. Allah rızası için. Ah, çok sıcak. Hadi gidiyoruz. Ay bir de klima açıkmış Allah'ım ya. Ah, ah. Ah, sağa sola çarpıyor, çok zor şu an. Allah'ım. Direksiyonu çevirmek çok zor şu an. Şöyle şöyle çeviriyorum. Ani bir şey olsa arabayı toplayamayacağım bu arada. Ciddi yani. Büyük sıkıntı. Şu an ilk kez araba... <gasps> Ah! Ah! Şurada şeyler var ya, çıkıntılar, onlara çarpıyorum. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, ben niye böyle bir şey yaptım? Şöyle kullanmam gerekiyor bir yere çarpmamak için. Şey falan var ya, far var, işte ışık falan var ya. Onlara çarpıyor, onların küçük tutacaklarına çarpıyor tırnaklarım. O zaman çok canım acıyor. O yüzden ellerim bu şekilde gideceğim. Beşiktaş'a kadar böyle gideceğim. Allah kahretmesin. Oradan da sonra Pendik'e gideceğim. Yandık var ya, bugün yandık yani. Bugün bittim ben. Aynen yeşil yandı. Hop. Şöyle bir gidelim bakalım. Ay gazete uçuyor. Hatırladınız mı şey, bu korku videosu çektik ya. Bir tane eve girdik. Oradaki gazete, bunu uçursam var ya, ay Veysel'in çenesinden kurtulamam. Yere attım vallahi. E, tam bir aşko kuşko kızı oldum adeta. Aşko kuşko kızlar böyle araba kullanır. Evet. <laughs> Tırnaklarım nasıl olmuş? <laughs> Görüşürüz. Güzel olmuş diyorlar. Kıyamam ya. Bok gibi olmuş diyemiyorlar. Kalbim kırılmasın diye demiyorlar. Ay düştü. Beşiktaş'a geldim. Allah aşkına tırnaklarımı saklamamın bir yolu olsun. Otoparka verdim şimdi. Bankaya gitmem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi eğer ben bunu yuturursam <laughs> yandık gerçekten. Şu şekilde geri alacağım. İlayda, ne düşünüyorsun tırnaklarım hakkında? Ya dedim ki hep böyle abartı yapıyorum dedim, bu sefer doğal olsun.
Aşırı doğal olmuş. Bayıldım.
Çok sıcak.
Çok amaçlı. <laughs> Abi bu ne? Pardon, tırnaklarınızı nerede yaptırdınız?
Bakayım nasıl ki? Tırnaklarımı kendi tırnağım.
Aşırı doğal.
Evet, rengi de doğal.
Kadının bakışını görmen lazım.
Açık değil. Açık değil. Ne yapacağım ayol? Öf. Ay. Neyse tırnağımı yiyeyim. Sikeceğim.
Özgür, gözleme yiyelim. <laughs> Gözleme yiyelim.
Kanka nerede yiyelim?
Aa, ben o kızı tanıyorum. Bunu çalabilir misin acaba?
Ben çalsam nasıl olur diye bakıyorum. Nasıl çalıyorsun?
Gerçek değil değil mi onlar?
Gerçek.
Ya doğal kendi tırnağım. Kendi tırnağımı uzatıyorum böyle.
İşi bıraktı. Özgür adam işi bıraktı.
Herkes bana bakıyor. Kapat kapat. Gerçi tırnağı şey pek... Ay. Buna pek gerek yok ama. Tavuk yapayım mı? Ciddi misin? Midem bulanır mı?
Doğal olsun dedim.
Özgür yok mu şurada balık tutma?
Balık sevebilir miyim abi?
Abi bir balık sevebilir miyim? Şansın dene bence.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Sevdim.
Fotoğraf çekilelim.
Balık.
YouTuber'lık yapmıyor. Sev bunu sev.
Ay elleyemem.
Gel bunu sev gel. Gel bunu sev gel. Sev kız. Bu ne ya?
Kesin.
Gel yıka, başın belası gel.
Gel takı bakalım sana.
Abi bunu takabilir misin buraya?
Dokun diyeceğim de.
Çok güzeller ha.
Gel.
Zaten de İlayda bana içecek ısmarladı. Zaten de bunu nasıl tutuyorum? <laughs> No no.
No.
Ya benim yine arabam bozuldu ya. <laughs> Yine arabam bozuldu ya. Yine stop etti arabam ya. Yine Pendik Köprüsü'nün orada viraj dönerken kaldım ya. Ya kaza yapsaydım ben var ya kesin bu araba yüzünden öleceğim ha bir gün. Şimdi şey hararet yaptı herhalde gene. Su dolduracağım. Yeter ya, öleceğim bu araba yüzünden ya. Nasıl açayım ben şimdi kaputu bunlarla? Nasıl Açayım. Olmuyor işte. Açamadım işte kaputu da. Bak şuradaki mandalı görüyor musunuz? Ta ilerideki şu bak. Şunu yukarı doğru ittirip öyle açmam lazım ama tırnağımda yeterince güç yok. Açamıyorum. Zaten de bu hayattan bıktım. Zaten de bu hayat beni sevmiyor. Zaten de bu hayat beni sevseydi bana bozuk arabamı verirdi. Zaten lavabo ufacık. Bir de nelerle uğraşıyorum. Zaten de hayatım çok zor. Zaten de şimdi kıyafet asayım. Gündelik işlerimize devam etmek zorundayız. Henüz yirmi dört saat dolmadı. Mesela bunu asmak gibi. Çat diye bir kırılsa var ya. Canım o kadar çok yanar ki. Neyse ki hala on tane tırnağım var. Sonuçta dokuz tane de olabilirdi. Veya sekiz de olabilirdi. Ama ben bu tırnaklarla nasıl araba sürdüm? Bunun şeyindeyim yani, şokundayım. Bak uyumlu olsun diye böyle renk skalasına göre dizdim fark ettiyseniz eğer. Bak uyumlu gidiyor. Tamam, bir tane asmak yeter sonuçta. Bulaşık yıkayayım. Tırnaklarla bulaşık yıkamak. Barbie'cim bir saniye aşkım. Şimdi bulaşık yıkamak. Zaten ben hep bu tırnaklarla bulaşık yıkarım. Oy. Suyum bile ışıklı. Tamam, bir tane bulaşık yıkamak yeterli bugünlük. Sonuçta yıkadım. O zaman bir make-up'ımızı çıkarmak yok mu? E ben çekmeceleri nasıl açacağım? Aa, aa. Tamam. E ben günlük hayatıma gayet de devam edebiliyorum. A T M'ye kartımı yutturmam dışında hiçbir sorun yok gibi gözüküyor. Şuradan bir tane pamuk alalım. Hı.
Tamam. Oo. Hiç güzel çıkaramıyorum şu an. Baksana ne kadar çok çıktı. Sanki kirmiş gibi değil mi? Sanki makyaj değil de kirmiş gibi. Bunlar yeri leş gibi oldu. O yüzden bunu atıyorum artık. Yeni bir tane alıyorum. Bak gözlerimi güzelce temizleyemiyorum. Aa, kirpiğime ne oldu? <laughs> Tamam. Şey gibi hissediyorsunuz. Hani böyle makarnayı, spagettiyi ilk kez böyle çubukla yersiniz ya. Ya da noodle'ı. Çubukla yemeye çalışırsınız ya. Bütün hayatınızı çubukla yaşadığınızı düşünün. Öyle hissediyorum tam olarak. Açayım ya, kafam ağrıdı. <laughs> Çok kötü takmışım. Ah! Ah! Tamam. Şöyle alacağım. Ya. Uy. <laughs> Şöyle alayım. Ya. Şöyle alıp. Hı. Şöyle alıp. Hı. Hı. Ay, her yerime sürdüm, güzel oldum. Muhteşem tırnaklarla cilt bakımım da bittiğine göre. Şimdi geriye ne kaldı? Lensimi çıkarmak. Gözüm çıkmasa bari.
Bak hele bak nelerle uğraşıyor.
Pigletli çorabım. Veysel, sen doğal seviyorsun diye böyle yaptırdım.
İyi ki doğal seviyorum diye böyle yaptırdı.
Tutamıyorum.
Ya bak bak şimdi ne yapacak. Allah akıl fikri versin.
Bakma.
Ben bak bütün insanlar da bakıyor şu an.
Zaten de herkes ayağıma baktı. Zaten de çoraplarımı giydim.
Hadi hadi.
Zaten de hazırım.
Kemerin altında toplan.
Kemerin altında toplan.
Evet, şimdi geldik zurnanın zor dediği yere. Bunu da hayatımda ilk kez kullanacağım ha. Oğlum nasıl kullanılıyor? Alamıyorum. Alsana. Bir yere çıktı. Heh, tamam. Tanesi çıktı. Ne yaptım biliyor musunuz? Şöyle gözümü itekledim. Öyle çıkardım. Yarın nasıl takacağım? Takmazsam göremem. Gerçi yarın yirmi dört saat doluyor artık, bunlara gerek yok. Artık bunlardan kurtuluyorum ya. Çok mutluyum. Görüşürüz.